Tıpkı Tevitol'deyken sahneye çıkarken tiyatro oyunlarında ya da bir koşudan önce, 800 metreden önce hazırlanıp o silahın atılma sesini duyduğumuz andaki heyecan gibi şu anki. Çok tatlı. Yine Tevitol'de yaşıyor olmak ayrı bir güzellik. Kendimi kısaca bir tanıtmak istiyorum çünkü sizin çoğunuzu tanımıyorum, üzgünüm ki. Ben Tuğçe Gündüz, TEVITOL 2012 mezunlarındanım. Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve İşletme Fakültesi çift anadal öğrencisiyim. Aslında uluslararası ilişkiler girişliyim. Yani IB ile uğraşırken mi bilmiyorum ya da kulüplerle ilgilenirken mi kendimden beklediğim performansı gösteremediğim için uluslararası ilişkiler %100 tam bursluya girip oradan hukuk fakültesine geçiş yapan o 3 kişiden biriyim. Kısaca Tuğçe böyle. Tabii böyle tanımlamaktan çok da hoşlanıyor değilim açıkçası. Çünkü Tuğçe sadece bu kadar değil. Yani bir Koç Üniversitesi ismi arkasında bir Tuğçe yok. Başka Tuğçeler de var. Ama şimdilik bununla yetineceğiz. Konuşmamı 3 bölüme ayırdım ben. Farklı olmak, kendini tanımak ve tanım yapmakla başlıyor. Yağmur'un konuşmasını neyse ki ben yapmayacağım. Yağmur yaptı. Slaytlarım birazdan gelir. Tamamdır. Küçük bir çalışmayla başlayacağım aslında. Bu Sabancı Üniversitesi'ne gittiğimizde Yaratıcı Yazı Atölyesi'nde Gülayşe Hoca'nın bize hoş geldiniz çalışmasıydı. Ben de size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Gülayşe Hoca ile masaya oturduk. 7-8 kişiyiz. Hepimizin önünde kağıt var, kalem var ve bize şunu söyledi. Masada hiçbir şey yok. Dedi ki, masanın ortasında duran izmaritlerle dolu bir kül tabağı hayal edin. Ama tepeleme dolu. İşte sarı filtreliler olabilir, beyazlar olabilir, arada inceler olabilir. Ve sizden yarım saat içinde bununla ilgili bir öykü yazmanızı istiyorum. Ve sonra birbirimizi okuyacağız, paylaşacağız. Çok güzel. Ben o an bir tek şunu hatırlıyorum çok net bir şekilde. Etraf duman altı, tabii bu benim hayal gücüm. Her taraf gri ve o kadar çok hikaye var ki orada. İzmarit sayısı kadar hikaye var ve ben onların altında eziliyorum. Ve birine daha fazla değer verip birini anlatmak, diğerini değersizleştirmek olduğu için hangisinden başlayacağımı bilemiyorum. O yüzden bütün yük omuzlarımda. Sonra neyse bir şeyler yazdım. Şu an gerçekten hatırlamıyorum ne yazdığımı. Çünkü o güne dair hatırladığım çok daha güzel bir öykü vardı. O da Aybars'ınki. Ve Aybars şu 14 kelimeyi, benim hatırladığım kadarıyla şu 14 kelimeyi yazmıştı. Ve bir anda küllükte duran tüm izmaritleri ağzına doldurdu ve teker teker hepsini yuttu.
Şöyle bir durdum ve şeyi fark ettim. Aybars sanki beni o an özgürleştirmişti ve sınırlarımı zorlamıştı. Çünkü orada ben oğlunu askere gönderen bir anne görüyordum. Ya da üçüncü eşinden ayrılmış bir kadın görüyordum. Ya da bir yaratıcı yazı serüvenine başlamaya çalışan, kafasında bir sürü düşünce olan bir yazar görüyordum. Ama sigaraları hepsini teker teker alıp da ağzına atıp yutacak bir insan açıkçası görmüyordum. Ve nereden, nasıl gelmişti Aybars'ın bu yaratıcılığı, onu çok merak ediyordum. Ondan sonra fark ettim ki Aybars aslında farklı farklı şeyler yaparak beni daha da şaşırtmaya devam etti. Bu arada Aybars da bir TEVITOL öğrencisi. Şu anda Velvele Mecmua'yı çıkardılar. Velvele Mecmua'nın kapağına bazen her gün yediğimiz karpuzu koyacak kadar, bazen kurşun askeri çayın yanına yaraştıracak kadar, bazen de özgürlüğünü altına işletecek kadar sınırsızdı. O farklıydı, benim gözümde çok farklıydı. Farklı olmayı kendine belki de bir amaç edinmişti. Ama burada asıl sorulması gereken soru şuydu. Neden farklıydı? Yani niçin olan neden değil de dolaylı olan neyden, nelerden farklıydı? Çünkü bir şekilde kendini tanımlamıştı. Orada bir Aybars vardı. Aybars böyleydi. Aybars böyle şeyler yazardı. Aybars özgürlüğünü altına işletmeyi uygun görürdü kendine. Peki ya buradakiler neden görmüyordu? Şu dünyadakiler neden bahsediyordu da Aybars bunlardan farklıydı? O yüzden farklı olma sorusuyla başladım aslında. Bu da hepinizin bildiği o Heidegger'in Das One'ına geliyor bir noktada. Yani evet, hepimiz bir yerde bir dünyaya aitiz. Belki de ait olmak istemediğimiz o toplumsal normlar var. Bize birileri bir şeyleri yapmamızı söylüyor ya da mahalle baskısıyla yapıyoruz, yapmak istemiyoruz. Oradan kopmaya çalışıyoruz ve bundan farklı olmaya çalışıyoruz. Orada da ikinci başlığıma geliyoruz. Önce farklı olmak için kendini ve diğerlerini tanımlayabilmek için bir keşfe çıkman gerekiyor. Ben kimim? Kendini keşfetmelisin. Yani mesela bugün ben farklı bir renk giyeceğim dediğimde dün ne giymiştim ki bugün ondan farklı olacağım? Bunu düşünmeye başlıyor insan ve ben ne renk severim, ben kimim sorusuyla devam ediyor. Burada da tekrar farklılaştırmaya bağlayarak aslında Maslow'dan girmek istiyorum. Ben çok seviyorum Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisini. Her şeye çok güzel uyduğunu düşünüyorum. Ozan'ın az önce yaşamak için sürdürmekten bahsetti. Yaşamak için sürdürülmesi gereken gereksinimler dediğinde kullandığı ya da Yağmur'un kendini gerçekleştirmek dediğinde kullandığı hep Maslow'du aslında. Bilmeyenler için kısaca özetlemek gerekirse Maslow 1950'lerde hümanistik bir yaklaşımla bu mana, sevgi ya da kendini gerçekleştirme dediğimiz kavramları tanımlamaya çalışmış bir psikolog.
Ve bahsettiği şey insanın yaptığı her davranışın, ihtiyaçların aslında davranışları başlatan ve devam ettiren şeyler olduğu ve yaptığı her davranışın bir güdüyle yapıldığı ve ihtiyaçlarında bu güdüler olduğu. Temelde en primitif, hayvanların dahi yaptığı yemek yeme ihtiyacı geliyor. İkinci olarak güvenlik ihtiyacı geliyor. Daha sonra sevgi, sonra saygınlık ve sonra da kendini gerçekleştirme. Bu primitif ihtiyaçlar yukarı gittikçe daha da karmaşıklaşıyor ve kendini gerçekleştirme dediğimiz kavram o kadar soyut ki tanımlaması oldukça zor. Ama yapabilenler için çok mutluluk verici. Biz de buradan başlıyoruz. Bunu da Doğan Cüceloğlu kitabında, İnsan ve Davranışı isimli kitabında ada örneğiyle çok güzel veriyor. Yine somutlaştırmak adına bunu söyleyeceğim. Issız bir adaya düşseniz mesela, ilk umursayacağınız şey oturup adadaki günlerimi dur bir kağıt kalem alıp yazayım mı olurdu? Yoksa önce karnımı nasıl doyuracağım derdine mi düşerdiniz? Karnınızı doyurduktan sonra da peki ya gece fırtına çıkarsa nerede kalacağım derdine düşerdiniz ve kendinize kalacak bir yer inşa ederdiniz. Sonra da acaba adada başkaları da var mı? Dur bir etrafı gezeyim derdiniz, etrafı gezerdiniz. Sonra bir grubunuz olurdu belki. Ondan sonra o grupta saygınlık edinmek isterdiniz. Sonra da gruptan da arınıp kendi içinize dönüp bu sefer de neden buradayım, ne yapıyorum, ne yapsam kendimi daha gerçekleştirmiş olurum, keman çalsam, yazı yazsam kendime döner miyim, kendimi diğerlerine de gösterir miyim ya da diğerlerine gösterme çabası değil aslında bu ama kendi özümü nasıl gerçekleştiririm sorusu geliyor. İşte bence bu farklılaşma dediğimiz şey üçüncü kademede oluyor. Neden üçüncü kademe? Onu da kardeşim örneğinden gitmek istiyorum. Kardeşim ve ben birbirinden çok farklı iki insanız. Her konuda, hayata bakış açısı konusunda, tavırlarımız konusunda, hatta fiziksel görünümümüz bile farklı aslında. O sarı saçlı, mavi gözlü, ben esmerim. Çok bir önemi yok ama bayağı farklıyız diyebilirim. Peki ikimiz de annemin yaptığı aynı yemeği yiyoruz. O zaman birinci kademede aynı insanlarız. İkimiz de aynı çatı altında yaşıyoruz. İkinci kademede de aynı şeylerle karşılaşıyoruz. Ama üçüncü kademe işte bizi birbirimizden farklı kılan, o da onun girdiği sosyal ortamla benim girdiğim sosyal ortam. Yani bu arkadaş, aile, ilişki, sevgili dediğimiz şeyler onu benden farklılaştırıyor. Örneğin o gene sigara örneği üzerinden gidelim. O sigara içerken ben içmiyorum. Çünkü benim girdiğim sosyal ortam sigara içerek beni kabullenmiyor da bir yabancılaşmadan bahsederek beni kabullenebiliyor mesela. Bu gibi farklılıklardan sonra şunu insan anımsıyor. Az önce bahsettiğim dasmandan bir çıkış var, evet. Buradan farklılaşacağız dedik. Buradan doğrusal bir çıkış var ve bir yöne doğru gidiyoruz. Kardeşimin seçtiği başka bir hazır bir dünyaya entegre olma çabası. Herkes hazır bir dünyaya entegre olacak diye bir şey de yok. Benim seçtiğim kendimi yaratma çabası. Kendi dünyamı yaratma. Yani benim burada yapmaya çalıştığım aslında kendimi bir Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi gibi tanımlarken Mesela yolda kazı çalışması yapan inşaat işçilerine kolay gelsin demeden geçmeyen biri olarak da tanımlayabilirdim. O da benim dünyam derdim. İşte bu benim kendimi keşfetme çabam içerisinde daha 2 hafta önce döndüğüm Kanada'da yeni bir keşif yolculuğu daha başladı. O da kendimi keşfederken aslında organik köklerime döndüğümü, insanı ve insanlığı tekrar keşfettiğimi fark ettim. Bu nasıl oldu derseniz, otobüse bindik. Daha ilk yolculuğum, uçaktan indim, adaya gitmem gerekiyor. Feribota giden otobüse bindim. Ve otobüsten inen her yolcu şoföre teşekkür etti. Güzel. Şaşırdım açıkçası. Nasıl yani? Nasıl teşekkür eder? Her yolcu istisnasız. Yani bir Türk olsa orada derdi ki neden teşekkür ediyorsun ki? İşi bu, zaten yapacak. Ama öyle değildi. Orada insanlığa değer verdiğini gördüm insanların. Ya da mesela feribota ya da uçağa grup numarasına göre aldıkları önce yaşlılar, sakatlar ya da çok küçük yaşlı çocuklar ya da bebekli ailelerdi. Ve bunu formaliteden yapmıyorlardı. Gerçekten o insanların mesafeye, yürürken zamana ihtiyacı vardı ve onlara lütfen siz önden buyurun, kendinize bir yer bulun, rahat ettirin ve diğerlerini arkadan alacağız diyorlardı. Ve ben de tüm o doğayı zaten hiç saymıyorum. Çok güzel iki konuşma daha yapıldı bu konuyla ilgili. O doğanın içinde kendi keşfimde şunu da fark ettim. İnsan aslında üniversite sınavı, iyi bir meslek, daha sonra iyi bir aile derken bu döngünün içinde kendini, döngü de değil, kendinden uzaklaşmada tekrar geri dönmeyi organik kökleriyle başarıyor. Yani özüne insanlığı tekrar keşfederek ulaşıyor. Peki ben kendi dünyamı yarattım, kardeşim başkalarının dünyalarına entegre oldu da ben yalnız mı kaldım? Hayır. Ben kendi dasmanımı mı yarattım? Başka bir dasman mı yarattım? O da hayır aslında. Peki ben nasıl yalnız kalmadım? O da şöyle oldu. Şunu fark ettim. Birçok arkadaşım hala soruyor. Bir ilişkim var mı? Evet var. 9. sınıfta sizin yerinizdeyken Doruk'la tanıştım. Hala birlikteyiz. 7 yıl oldu. Peki nasıl 7 yıldır birliktesiniz diye soruyorlar. Ben de onlara diyorum ki biz bir ilişki yaşıyoruz evet ama toplumun sana baskıladığı, yaşamanı emrettiği ya da bunu böyle yap dediği bir ilişki yaşamıyoruz. Çünkü ben onun insanlığını seviyorum. Onun da benim gibi yolda geçerken yanında gördüğü çalışan işçiye kolay gelsin demesini seviyorum. Onun insanlığını seviyorum ve fark ediyorum ki onun kendi kendine yarattığı dünyayla benim kendi kendime yarattığım dünya bir noktada örtüşüyor ve biz aynı dünyaları paylaşıyoruz. Burada da tekrar güzel bir konuya geliyor. Biz Dasman'dan koptuk. O doğrusal, Yolumuzu tamamladık. Kendi dünyamızı yarattık. Peki nereden anlayacağım? Yani ben kendimi keşfettim. Ben o olmadığımı anladım. Peki ya ben kendi dünyamdaki Tuğçe'yi nasıl tanımladım? Çünkü o kadar önemli ki birçoğumuz aslında kendi dünyamızda yaşıyoruz. Çok güzel dünyalarımız var ama farkında değiliz. Ben birçoğunuza nasılsın diye sorduğumda mutluyum cevabını almıyorum. Aslında mutlusunuz ama bilmiyorsunuz. Çünkü doğru kelimeleri bir araya getiremiyoruz. Kendini gerçekleştirmeden gidelim. Maslow bunu çok güzel tanımlıyor. Diyor ki bireyin kendi potansiyelinin gizli gücünün farkına varması. Yani bazen eksik de kalıyor olabilir. Bir de şuna bakalım diyorum. Tamam, bu tanım bir kenarda dursun. Bir de bu kendini gerçekleştirmiş insanların ortak özellikleri var. Ne onlar? Kendilerini ve diğer insanları oldukları gibi kabul ediyorlar. Düşünce ve davranışlarda spontane oluyorlar. Ve özerkler, yani çevreden bağımsızlar. Yani benim dediğime tekrar geldi. Çevreden bağımsızlar. Az önce var olan o siyah siperden uzaklaşmışlar, bağımsızlar, onu dışarıdan bakıyorlar, kendi dünyalarını yaratmışlar. Belki de mutlular, sadece daha tanımlayabilmiş değiller. Biz buraya nereden geldik? Kendini gerçekleştirme dedik. Oradan kendinin farkına varmaya geldik. Sonra genel farkındalıktan farklı olmaya geldik. Yani Türkçe aslında o kadar güçlü bir dil ki biraz düşünerek oradan buraya kadar gelebiliyorsunuz. Ben bunu nerede keşfettim derseniz Türkçenin gücüne hala daha çok inanırım ve kendimi en iyi ifade edebildiğim dilin hala Türkçe olduğunu düşünürüm. Bir aile hukuku dersindeyiz. Evlenmeyi işliyoruz tabii ki de. Nişanlanma, evlenme, boşanma. 3 tane konu var zaten. Dönemin yarısını evlenme, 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 evlenme diye geçirmişiz. Ben artık kelimeye yabancılaşmışım. Oturmuşum derste evlenme. Acaba ne demek? Ne demeye çalışıyoruz burada? Sonra şunu fark ediyorum. Evlenme dediğimiz aslında iki ayrı evde yaşayan insanın bir araya gelip yeni bir ev edinmesi, yani evlenmesi. Çok da değişik bir kelime değil aslında, çok da mantıklı bir yerden geliyor. Ya da bunu başka bir şekilde tanımladığımızda dünya evine girme diyorlar. Bu da benim tanımıma tekrar dönüyor. Doruk'la benim yaptığım mesela, ya da yapacağım, daha evli değilim. Evlendiğimizde o dünya evine girmek, ikimizin dünyasını birleştirmek aslında. Yani tekrar dediğim o ki, doğru tanım sizi doğru yerlere götürüyor ve doğru hisleri hissettiriyor. Buna yine hukuktan bir örnek vermek istiyorum. Çok sevdiğim bir konu, hukuk felsefesi üzerine bir konu. Hukuk fakültesinde bizim fakültemizde en azından anlatılmayan, benim bir yaz okulunda öğrendiğim ve farkına vardıktan sonra severek paylaştığım, başkalarının da farkına varmasını istediğim bir konu olduğu için buraya getirdim. Onur ve şeref ayrımı. Biz bu kavramları onur, haysiyet, şeref hepsini alelade kullanıyoruz. Aslında hepsi birbirinden çok farklı kavramlar. Ion Kuçuradi Bu konu üzerine çalıştı ve bunun üzerine kitapları var ve şöyle diyor. Onur dediğiniz çekirdek bir kavramdır. İçinizde sakladığınız, ancak sizin görebildiğiniz ve sizin zarar verebildiğiniz. Oysa şeref dediğinizse başkalarının da etki alanına açık, sizin başkalarının gözündeki değerinizden bahseder. Yani ufak bir örnekle birisi tecavüze uğradığında eğer o durumdan rahatsız değilse, kendisi rahatsız olmadığı için tecavüz fiilini gerçekleştiren kişi onurunu zedelemezken şerefini zedeliyor olabilir. Aynı şekilde bu hukuk fakültesinde yine ceza hukuku derslerinde çok verilen bir örnektir. Taksim'in ortasına bir bomba yerleştirdiğini düşünün ve şüpheli bir şahıs yakalamışsınız. Polis olarak onu sorguya çekmeniz gerekiyor. İşkence yapacaksınız çünkü başka şekilde ondan o bilgiyi almanız mümkün değil. Eğer işkence yapmazsanız orada binlerce kişi zarar görebilir, ölebilir, bombanın büyüklüğünü bilmiyorsunuz. Eğer işkence yaparsanız da işkence yaptığınızda o insanın şerefini zedeleyeceksiniz. Ama şerefini zedeleyeceksiniz sadece. Onurunu asla zedelemeye yeltenemezsiniz. Ama yaptığınız bu hareket onurunu zedeleme potansiyeli de barındırıyor. Ve İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde kimsenin onurunu zedelenemeyeceği söylüyor. İyi bir hukukçu burada bilir ki yaşam, başkasının yaşam hakkı, onur dediğimiz kavrama yanına bile yaklaşamaz. Yani onur dediğimiz o kadar üstün bir kavram olarak korunur ki kimse hiçbir şekilde ona zarar vermemelidir zaten. Tartışmaya bile açık değildir. Bu iki kavramı biz karşılaştırmayız. Bu durumda o zaman iyi bir hukukçunun yapması gereken şey şu. Korunan hukuksal değer ne diye soracak. Ben burada 1000 tane yaşam mı koruyorum, bir tane onur mu koruyorum? Eğer soruyu doğru sorarsa yapması gereken, varması gereken sonuç o insana işkence etmemektir. Çünkü işkence hiçbir şekilde kabul edilemez. O yüzden 1000 tane yaşamın bir tane onurla kıyaslanamayacağını bilir ve ona işkence etmez. Tartışmaya açık, kimileri 1000 yaşamın daha değerli olduğunu savunabilir ama hukukçular her zaman buna böyle bakıyor. Çünkü hukuksal tanımını doğru yapıp hukuksal sonucunu doğru varıyor. Ha, psikolojik, sosyolojik ya da başka şekillerde, başka tanımlarda farklı sonuçlara da varılabilir. Tekrar geri dönelim, toparlayalım. Ne dedik? Farklı ol, kendini keşfet ve doğru tanım yap. Bunu nereye bağladım? Bir arkadaşıma daha 2 hafta önce nasılsın diye sordum. Sıradan bir nasılsın sorusuydu. Ve bana mutluyum dedi. Ben de çok şaşırdım. Çünkü ben daha önce kimseye nasılsın diye sorduğumda mutluyum cevabını almamıştım. Peki neden mutlu olduğunu biliyor musun dedim. O da evet biliyorum dedi. Çünkü benim şu an mutlu olmamı engelleyecek bir sebebim yok. Çünkü karnım doyuyor, evim var, okulumda başarılıyım. Benim için bunlar yeterli.
Onun için onlar yeterli olduğu için mutluydu. Yani o birinci ve ikinci kademeyi gerçekleştirdiği için mutluydu. Eğer sizin için beşinci kademede olmak, yani beşinci kademeye ulaşmak, yani kendini gerçekleştirmek mutluluğa ulaştıracaksa o zaman siz beşinci kademede mutlu olacaksınız. Yalnızca burada önemli olan bu başarı serüveninde, tüm o kademeleri başarıyla atlamada nereye kadar ulaşmak istediğini bilmeniz. Eğer biliyorsanız hiç problem yok. O zaman mutlu olacaksınız demektir. Ama önemli olan nerede mutlu olacağınız tanımını doğru yapmak, kendinizin bu piramitte nerede olduğunu iyi tanımlamak, kendinizi keşfetmek ve bir şekilde o farklılığı yaratıp, o farklılıkla mutlu olup, mutluyum diyebilmeyi becermek. Bence bunu en iyi yapanlardan biri Apple. Biliyorum çok klasik bir örnek ama kendilerinin mottosu da böyle zaten. Farklı düşünle başlıyor. Önce bir şu daslandan sıyrılıyor. Diyor ki IBM böyle, ben böyle değilim. Sonra bir kendini keşfetme serüvenine giriyor. Peki ben ne yapıyorum diyor. Ben insanlara bir hayat tarzı satıyorum. Ve sonra o sattığı ürünü tanımlıyor. Ben bu hayat tarzını satarken size böyle bir bilgisayar yaparak satıyorum. İşte bu bilgisayarım diyor. Son olarak sözümü bitirirken Apple'ın o çok sevdiğim reklamıyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Here's to the crazy ones. The misfits, the rebels, the troublemakers, the round pegs in the square holes, the ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect for the status quo. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them. About the only thing you can't do is ignore them, because they change things. They push the human race forward. And while some may see them as the crazy ones, we see genius. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do.
Tekrar teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Tuğçe'nin de konuşması için teşekkür ediyoruz. Sonra son bir kapanış konuşması yapmak istiyoruz. Ve size bir soru soruyoruz. Siz kimsiniz? Arkadaşlarınız mısınız? Aileniz misiniz? İsminiz misiniz? Yoksa Yoksa ailenizin görüşleri misiniz? Hobileriniz misiniz? Davranışlarınız mısınız? Gittiğiniz okul musunuz? Eviniz misiniz? Canım üniversite kaçıncı ev? Pardon, canım konuşması söylüyorum ben nerede? Yoksa bunların hiçbiri misiniz? Asıl cevap sonuncusu. Çünkü hiçbir şey yapmadığınız zamanlar da olur. Fakat hala var olursunuz. Düşünmediğiniz zamanlar olur. Ailenizin, arkadaşlarınızın bulunmadığı, evinizde olmadığınız zamanlar olur. Ve böyle zamanlarda aslında siz zamanı veya mekanı olmayan bir benlik içinde varsınız. Davranışlarınız, fikirleriniz ve sizin hayatınızın her türlü parçası bu benliğin bir uzantısıdır. Fakat bu benliği siz harici kimse tanıyamaz. Ve de bu benlik zamanla değişir aslında. Bu etrafınızdaki olaylar ve de zaman ve de en fazla da size dayanmaktadır. Ve biz bugün aslında şu soruyla bitirmek istiyoruz. Bu benlik kendini neye adayacak, nasıl değişecek ve sonra ne olacak?
Biz bugün burada emeği geçen herkese, bütün konuşmacılarımıza, bütün organizasyon ekibimize, yardımcı olan bütün öğretmenlerimize ve çalışanlarımıza ve tabii ki geldiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Düğümlendiğimiz noktalar çok oldu bizim organizasyon esnasında. Aksi giden her şeye rağmen bugünü gerçekleştirmemize yardımcı olan herkese çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hayır.
Fotoğraf çekiyorum gel.
Hı?
Fotoğraf çekiyorum.
Fotoğrafı ya. Çeto. Benim telefonu da alsana.
Aynen. Böyle zirve noktası geldi. Ben neden çok böyle ne denir ona? Climax. Türkçe karşılığı çok bu kadar ilginç olacağını. Evet, ben bayağı
Ben de.
Ben tek
Ben.